Cide e, Kayran Mahallesi'ndeyiz. Cemal kardeşimizin ahırına e, dün akşam kurt girmiş. Evet, buyurun.
Ee, gece dört sıralıydı. İneğimiz doğum yapacaktı. Ee, ahıra inmiştik. Burada bir seslerin geldiğini duyduk. Buraya geldiğimde bu şekilde gördüm. Ondan sonra gördüğünüz gibi işte hayvanlar telef olmuş, yaralanmış.
Kaç tane hayvan zayi?
Aşağı yukarı yirmi beş otuz taneye yakın
Otuz otuz.
O,
e, zayiatımız var.
Bir de karnında, karnındaki yavrular da var.
Hepsi de
Bir de şimdi karnında akşam
yani e, hamile olan hayvan,
e, hamile hepsi. Hamile doğumu yakında artık akşamımız var. Doğumu üzereydi. Hepsi. Bir de yavruları var yani karnında hepsini.
yani yirmi beş bir de doğacakla sayarsak elli tane değil mi?
Bu şekilde yani bak. Bu canlı mesela şu anda yaralı hayvan. Karnı yırtılmış.
Evet.
Karnında mı oğlum?
Var. Karnında, karnında da varmış. Ölmüş. Burada var bir tane işte. Bunu karnından yaralamış, öldürmüş, boğmuş. Burada içeridekini.
İçerik var.
Şu yanındakinde de yaralanmış.
Evet, bunda, bunda da yara var.
O, o da o da yaralı, o da yaralı.
Ondan sonra burada buraya sıkıştırmış. Gördüğün gibi. Hepsi ölü vaziyette. Maddi zararımız çok şu anda yani. En az iki yüz iki yüz elli bin lira bir zararımız var.
Yani bunlar bu duruma gelmemiş olsa doğum yapacaklardı.
Hatta hep de doğum yapacak bunlar.
Hepsi doğum yapacaklardı. Hepsi yavruları vardı.
Hepsi gebe bunlar.
Artı daha bir şey zarar.
Daha önce böyle bir e, buralarda oluyor muydu?
Hiç ömrümüzde hiç, hiç, hiç gelmedi başımıza hiç.
Ömrümüzde hiç bu şekilde rastlamamıştık. Yani yirmi yirmi beş seneden beri bu koyunculuk yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz.
otuz sene, otuz sene beri yapıyor.
Yani bu merkeze böyle inip de
Yapıyoruz. O ayı vardı fakat buralarda kurt görmemiştik. Artık kurtlar da sardı.
Sardı bizi.
Artık hayvancılık yapamaz duruma geldi yani vatandaş.
e,
Zaten hayvancılık bitmek üzere şu anda Türkiye'de.
evet.
Her geçen gün yaban hayatını koruma koruyan çok yani.
Yani buradan aslında e, bunlara tedbir alınması mı?
Maalesef
Ha?
tedbir alınmasını istiyoruz. Yani bu yaban hayvanların, ayıların şeyleri tedbir alınması bir şekilde uzak bir
Ağaçlar öyle aykırıyor. Koyunlar da kurtlar yiyor. Artık ahırda da koyun kurt yedikten sonra
Ya biz daha nasıl bir önlem alalım diyorsunuz yani.
elma
Siz önlemlerinizi aslında almış oluyorsunuz ama yetersiz kalıyor.
tabii ne yapacağız artık? Bak iki tane teli geçiyor.
evet yani. Te,
Dışında bir çember var. Bir de ahırın etrafındaki şey de şey diye. Çok
köpeklerimiz de olduğu halde gene de yani şey
Yine de hayvan.
köpek fayda etmiyor.
yapamadık.
Köpek e, yapamıyor.
Köpekleri şey yapıyor yani.
Bak burada da var bir tane geçi var burada.
Şöyle bir de dışarıda da varmış herhalde. Onlara da bir bakalım.
O dışarıda var.
Dışarıda da var, evet dışarıda.
Yani gel korkma bir şey deme. Ama e, bir gecen boğuyor, başka bir şey yok. Ağır yaraları şey ettik artık. Ne yapalım bak onda bu koyun da yaralı, yaralı da yaralı. Hepsini yaralamış, bitirmiş.
Burada kuzu vardı. Kuzuyu şey yapmış. Boynundan boğmuş. Hep boğmuş bak boynundan. Bunların işkembelerini çıkartmış. Gördüğün gibi.
Peki Cemal Bey, e, şimdi zayiatınız büyük.
Büyük, evet.
Buradan yetkililerden talebiniz nedir?
Yetkililerden işte bir yardım bekliyoruz. Maddi, manevi olarak. Ee, bir de bu yaban hayvanla ilgili biraz önlem alınmasını istiyoruz. Yani bu bölgedeki hayvanların e, toplanıp iç bölgelere falan milli parklar tarafından bırakılmasına bir önlem alınmasını istiyoruz yani.
Bırakılmaz.
Yarın bir gün bunlar bu hayvanlara zarar verirse hay- insana da zarar verecek yani. İlla ki.
Yani aslında siz burada e, kendinizce bütün önlemlerinizi almışsınız.
Evet.
E, köpekleriniz de var.
Var. Köpeklerimiz de vardı.
Buna rağmen e, hayvanların önüne geçemiyorsunuz bu doğa.
Evet. Aynen. Canavarların önüne geçemiyoruz yani. Zaten ayılar, elma armutları, incir ağaçları hiçbir şeyi bırakmadılar köy içinde. Hepsini kırdılar, geçirdiler. Hadi onlara bir şeyden şey yapmadık da.
Cemal Bey, e, kaç yıldır burada ikamet ediyorsunuz?
Doğdum doğalı burada ikamet ediyorum.
Peki bu, bu zamana kadar bu kadar yoğun muydu bunlar?
Yok, değildi. Bu üç beş seneden beri bu yoğunluk olmaya başladı bu e, ha, e, hayvanları, yaban hayvanları. Çakal vardı ama onlar pek zarar, o kadar şey yapmıyordu. Ama ayı ve kurt şeye indikten sonra daha çok saldırmaya başladılar. Yani vatandaşların malına, zararına, şeyine çok, evet, kişinin saldırdığı oluyor yani.
Kişilere de saldırdığı olmuş. Aslında burada bir de normal şey tehlikesi de var. Ya insanların hayatı tehlikesi de var.
Hayati tehlikesi var yani. Karşı karşıya geldiği zaman e, yüksek yani yüzde yüz yani. Bir ayıyla karşı, bir kurtla karşılaştığı zaman yüzde yüz yani.
Hani eskiden insanlar ormana odun yapmaya giderdi. Şimdi korkularına gidemiyorlar herhalde.
Gidemiyorlar yani. Hani bahçesine gidemiyor yani korkusuna.
Hani ormana gitmeyi bırakın.
Elmasını toplamaya gidemiyor, incir toplamaya gidemiyor. Acaba ayı var mı, kurt var mı, çıkar mı diye gidemiyor yani şu anda.
Büyük geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz.